İtiraf ediyorum, çok heyecanlıyım.
Yani bizimkiler insan eti yemiyor ya. Bu kadar heyecanlanacağım bir şey yok.
Geç sen dalganı.
Dalga geçmiyorum. Yani babaannem seni sorularıyla bunaltabilir. Asena, üvey annem ukalalık yapabilir. Babam beni sinirlendirebilir. Yani toptan ben hepsiyle gerginlik yaşayabilirim. Başka da hiçbir şey olmaz.
Selim, şu çiçekçide duralım mı? Ben eli boş gitmek istemiyorum.
Yani aslında gerek yok ama...
Aa lütfen, olmaz ama öyle.
İyi, peki hadi.
Hemen geliyorum.
İnebilirsin.
Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Saralım mı bir buket?
Selim'in yemeğe getireceği kız doğum günü partisine gelen mi?
Ha evet, Serra.
Ailesi kim? Tanıyor muyuz?
İlla tanımak zorunda mıyız?
Yani sizin okula giden çocukların anne babalarını iyi kötü biliyoruz da o yüzden sordum.
Serra bizim burslu öğrencilerimizden.
Aa cidden mi? Selim sosyal sorumluluk projesi mi yapmaya karar vermiş?
Bu durumda sen de benim sosyal sorumluluk projem oluyorsun. Öyle değil mi?
Serra'yı tanıdığınızda çok sevineceksiniz Berin Hanım.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
O kadar emin olma. Ben huysuz ve yaşlı bir kadınım.
<laughs> Estağfurullah.
Babacığım konumuz Selim'in kız arkadaşı.
İnşallah düzgün bir kızdır.
Çok düzgün bir kız gerçekten. Yani ölçülü, iyi terbiyeli, sakin.
Evet, ben de çok beğendim Serra'yı. İyi aile terbiyesi aldığı çok belli.
Ha, çok iyi. Zaten bir insanda aranan özellikler de bunlar. Darısı herkesin başına.
Biz bakalım.
Teşekkürler Sevinç.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Çok incesin, çok teşekkürler. Rica ederim.
Hoş geldin Serracığım.
Demek okulda tanıştınız.
Evet.
İkisinin ilişkisinde benim payım büyük. Onları ben tanıştırdım.
Aa, tanıştırdım derken?
Evet. Yani Selim'i Serra'ya emanet ettim. Derslerine emanet ettim tabii. Serra bölüm birincimiz. Selim'in alttan aldığı dersler için çalıştırıyor onu.
Bizim oğlana söz dinletip ders anlatmak da o kadar kolay değil. İşin zor Serracığım.
Yok, çok zorlanmıyorum. Çok zeki. Arada ufak bir konsantrasyon sorunu yaşıyoruz sadece.
Demek bütün hırçınlığı bize.
Bizim oğlan kime nasıl davranacağını çok iyi bilir. Demek çalışıyorsunuz hem okuyorsunuz, öyle mi?
Evet efendim.
Nerede çalışıyorsunuz?
New Plus Otel'de.
Ha. Ben de nereden hatırlıyorum demiştim. <laughs>
Bana da Nil söyledi. Yeni öğrendim.
Yarı zamanlı çalışan gruptayım.
Pes yani. Hani ben Urla'da çocukların hayatına fazla hakim olamıyorum. Ama size ne oluyor? Niye sizin hiçbir şeyden haberiniz yok? Hangi görevdesin kızım orada?
Kat görevlisi olarak çalışıyorum.
Hı.
Yani bir nevi hizmetçilik öyle mi?
Öyle de denebilir, evet.
Asena, senin etrafın çokça kocasına yaslanıp geçinen modern eşyalarla çevrili olduğu için Serra'nın çalışması sana biraz garip gelmiş olabilir.
Ben böyle taşı sıkıp suyunu çıkaran başarılı kadınlara hayranımdır yavrum. Bravo sana. Bravo.
Babaanneciğim bu arada otelde sen bayıldığında Serra buldu seni. O olmasaydı...
Pes yani. Bravo hepinize. Bu şimdi mi söylenir yavrum? Ha? Demek hayatımı sana borçluyum güzel kız. Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek, olur mu öyle şey?
Yaptığı iyilikleri anlatmayı sevmeyenlerden Serra.
Ay bir anda kanatlanıp uçarmış melek misali. <laughs> Ne gülerim.
Serra aynı zamanda yurt dışından da bir sürü burs teklifi alıyor bu arada.
Ha, bravo.
Gidecek misin?
Yani...
Yani babacığım tabii ki sevgilisini bırakmak istemiyordur. Seninki de laf.
Henüz karar vermedim. Annemi de arkamda bırakıp gitmek istemiyorum açıkçası.
Yine benden nefret ediyorsun değil mi?
Neden Selim'i bu kadar kıskanıyorsun Burak?
Serra.
Yani aldığı ufacık bir nottan bile irrite olacak kadar neden nefret ediyorsun?
Yani tamam ben kabul ediyorum iğrenç bir insanım.
En azından bunun farkındasın.
Serra, ne var Selim'de bu kadar sevecek? Hayır gerçekten söyle, ben çünkü çok merak ediyorum yani Selim'de olan ve bende olmayan şey ne?
Şu yaptığın en son hareket anlatıyor zaten her şeyi. Selim sana bu kötülüğü asla yapmazdı. İşte aranızdaki fark bu.
Selim'in gerçek yüzünü bilmiyorsun. Sen daha gerçek Selim'i görmedin Serra.
Neymiş Selim'in gerçek yüzü? Anlat ben de bileyim.
Ben anlatsam sen inanmayacaksın. Şahit olman lazım, kendin görmen lazım. Belki o zaman sen bile korkacaksın Selim'e, bir daha yaklaşmak istemeyeceksin.
Göster o zaman Burak. İspatla.
İspatlayayım. Taksi. Tam üstüne.
Nereye gidiyoruz?
Selim'in gerçek yüzünü görmeye gidiyoruz. Hadi.
Ya Burak niye getirdin beni buraya?
Sen Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum demedin mi?
Dedim, burası ne alaka?
Burası. Burası Selim'in dünyası. Sığınağı. Bunu hepimiz biliriz ama hiçbirimiz konuşmayız, dile getirmeyiz, yokmuş gibi davranırız. Serra, eğer ki sen Selim'in hayatına girmek istiyorsan, onun bu gizli dünyasını kabul etmek zorundasın.
Ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum şu an. Selim. Selim.
Bakıyorum da burada da besleyecek kedileri bulmuşsun.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Yeni işine alışabildin mi?
Yani alıştım sayılır, idare ediyorum işte.
Serra, bir şey sormak istiyorum. Dün gece Burak'ın sizin evde ne işi vardı?
Ben bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii.
Sen bizim evi mi gözetliyorsun?
Yok. Ben dün akşam Barbar'a uğradım. Onu bulamayınca sizin evin önünden geçtim. O ara gördüm.
He. Geçerken de Burak'ı gördün yani. Burak bizim yan apartmana taşındı ya. Annem yemeğe çağırmış. Benim de sonradan haberim oldu.
Anladım.
Sen şimdi inşallah buna da sinirlenip bir şeyleri kırıp dökmezsin.
Yok yok. Kırıp dökmem, merak etme. Görüşürüz.
Selim.
Gel.
Pardon, buraya bir arkadaşım taşındı da yeni. Adı Burak. Tanıyor musunuz acaba? Bu apartmanda mı oturuyor?
Burak.
Hı hı.
Ha evet, yeni taşınan oğlan. Şu alttaki zile bas kızım. Sabahtan beri tıkır tıkır sesini duyuyorum, evde kendisi. Sen kimsin?
Nasıl?
Yani nesisin diyorum. Yavuklusu musun yoksa?
Ay hadi yürü yürü yürü. Yürü çıkalım gidelim şuradan.
Özür dileyeceksin galiba.
Ne özrü ya? Ayağına kadar geldik zaten. Hadi bin arabaya.
Bak ben hala duymadım. Özür dilemen gerekiyor galiba.
Tamam. Özür dilerim. Seni çok özledim. O yüzden geldim.
Özledin. O yüzden geldin. İyi tamam ya, hadi gidelim o zaman. Madem sen bu kadar ısrar ediyorsun gidelim ya. Hadi bin. Bin, bin, bin.
Zengin kız, fakir oğlan. Sevmedim, olmaz. Nazlım kız, nereden buldun o gülleri?
Sana ne? Nereden bulduysan buldum Ayşe teyze.
Çaldın mı kız?
Ya manyak mısın be, ne çalması? Sevgilim aldı. Oldu mu? Rahatladın mı?
Ay senin de mi sevgilin varmış? Kim bakar sana be? Çatlak.
Tövbe estağfurullah.
Deli bu deli.
Ne oluyor lan burada? Ne var? Film mi seyrediyorsun? Almışsın eline bir de çekirdeğini çitliyorsun. Gir bakayım içeri, gir. Seyrediyor bir de.
Ya anne ne?
Gel şöyle, gel. Ne bunlar? Anam şuna bak, hem de kaç tane. Ne bu?
Erkek arkadaşım aldı.
Erkek arkadaşım aldı. Kimmiş senin erkek arkadaşın?
Erkek arkadaş işte.
Kimmiş kimmiş? Adını söyle bana, rezil ettin beni mahalleye.
Barbaros.
Barbaros mu? Gevrek Barbar ne zamandan beri Barbarosluğa terfi etti?
Anne doğru konuş. Sevgilim o benim. Seviyoruz birbirimizi.
Aa, anacığım sevgilisiymiş. Birbirlerini çok seviyorlarmış. Al birini vur öbürünü. Kim bilir nereden çaldı. Bunlara para bile vermemiştir. Yürü hadi yürü. Çabuk gel peşinden. Rezil seni.
Tamam ya. Benim buna hemen bir çözüm bulmam lazım.
Evet, şimdi hasretime dayanamadığını itiraf et bakalım.
İtiraf edilecek bir şey yok. Açık açık söylüyorum sana. Seni özledim geldim.
Özledim beni, geldin.
Evet.
İyi geldi şu anda bunu duymak. Yani birinin ilgisine hasret kalmış.
O kadar iyi biliyorum ki o hissi.
Ben de aynı şeyleri hissediyorum diyorsun.
Öyle.
Peki ne oldu? Ha? Sen nasıl oldu da geldin? Hani ben fakir ama gururlu bir gençtim. Senin bir daha benimle işin olmazdı falandı.
Burak.
Biricik.
Şimdi beni konuşturma tatlısı. Yani sen de bana kıskanç ve sinsisin demiştin.
Öyle demiştim.
Evet.
Haklıyım. Doğru söylemişim. Hiç yalan değil. Ama yine de seviyorum tabii seni. Oh! Daralmıştım ha kaç gündür.
İyi oldu. Şimdi gidelim yemek yiyelim. Bir sahil havası.